Efendim burada. Çekiyorum başkanım.
Burada yangına yakalanmış galiba, öyle mi?
Evet başkanım. Tekerleği
Şişme ona mı şey mi?
Evet, ödem oluşmuş. Oluyormuş normal.
Oluyormuş mu yangından sonra?
Şey oluyormuş, dolaşım bozukluğu oluyormuş.
Ha, ondan kaynaklı.
Evet, ondan kaynaklı. Şu deri...
Çocukları var, ağabeyi var burada.
Ha.
Bu benim kızım başkanım.
Tamam.
Bu benim kızım kayınvalide.
Öyle mi?
Hem denizde duruyorum hem burada duruyorum.
Hem denizde hem denizde.
Bir tane kızım var zaten.
Bir tane. Bunlar yeğen, öyle mi?
Bunlar yeğen. Bir tane daha küçük yeğen var.
Bütün tabii sen kendini orman için, vatan için, yangını söndürmek için ortaya koymuşsun. Birazcık yolda gelirken de senin o traktörün halini gördük. Gördük.
Yani ben gidemedim de.
Ha, sen korkma, hiç korkma, hiç korkma. Dua edin, dua edin.
Her şeylere kadar yayan gitmişim. Hep millet konuşup durur. Farkındalar.
Abi çok geçmiş olsun.
Çıkamayacağım.
O yandan çıkmasın. Bilirim o yandan.
Hayır. Hayır. Hayır.
Güle güle kullandırsın.
Neler neler çekiyor.
Zaten olayın ilk saatinden duyduğundan beri Osman Başkan, Allah razı olsun yani hep ilgilendi yani. Sürekli aradılar. Sürekli teselli, üzülme yapacağız. Sadece acına bir şey yapamayız dediler yani. Ya bizim de acımız başkalarına göre yani acı sayılmaz aslında. Yandan mı? Çocuğumuzun başındayız, ailemizin başındayız yani. Bu Allah'a şükür yani bir hafta içinde getirdi başkan. Sözünü tuttu, Allah razı olsun yani. İyileşince kolumuz çalışmaya başlayacağız yani. İnşallah bir daha olmaz böyle şeyler. Olursa da aynı şey yapar yani. Bir pişmancılığımız yok çünkü orman bizim, evler bizim, köy bizim. İtfaiyeci arkadaşlar bizim için uğraşıyorlar yani. Oradan bırakacağız yani, yardım edeceğiz.